Kanka her şeyi hazırladın mı?
Her şey hazır dostum. Sen kendini hazırladın mı?
Ben her zamanki gibi hazırım.
Heh söyle.
Çok büyük bir soygun yapacağız biliyorsun değil mi?
Oğlum her şey istediğimiz gibi gitmeyebilir, haberin olsun.
Nasıl gitmeyebilir? Gidecek.
Gitmeyebilir. Norm
Gidecek dostum, gidecek. Şimdiden olumsuz konuşma.
Oğlum in lan aşağı in. Normalde üç kişi yapacaktık bu soygunu. Hızlı yapmamız gerekiyor, tamam mı?
Tamam. İkimiz bölüşürüz paraları. Daha iyi değil mi?
Oğlum bize erkete lazım lan. Dışarıda izleyecek adam lazım bize.
Sen olursun kanka ya da ben olurum.
Olmaz. Olmaz. İki kişi içeride olmamız lazım ki etkimiz çok olsun. Bak unutma. İçeri gireceğiz. Diyeceğiz ki hepsine teslim olun, teslim olun diyeceğiz. Hepsi yere çökünce patır kütür gireceğiz. Orada bir tane gizli kart var. Onu alıp üst kata çıkıp patlatacağız, tamam mı?
Tamam anladım da böyle yap, şöyle yapsak olmaz mı? Birden bir dalış yapalım.
Ya söyle.
Önümüze gelene takır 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 bam güm bam güm direkt kasaya yönelelim.
Oğlum o çok zaman kaybettirir. Ayrıca silah sesleri duyulursa polisler gelebilir.
Ya biz bunları göze aldık zaten.
İyi tamam, hadi atla arabaya hadi.
Hadi gidelim.
Şşt, gel bakayım gel.
Ne? Ne oldu?
Bombanın şifresini hatırlıyor musun?
Hayır hatırlamıyorum.
Oğlum bir iki üç bir iki üç.
bir iki üç bir iki üç. Çok kolaymış. Tamam unutmam ben bunu.
Hadi. Hadi gidiyoruz dostum.
Dalışa geçiyoruz ha.
Yanına yedek şarjör aldın mı?
Oo almaz mıyım? <laughs> Hepsini aldım.
Helal olsun.
Arabamız da çok güzel ama.
Oğlum fark edilmemek için hep bunlar.
Yaklaştık mı dostum bankaya?
Aynen bak burası abi. Şuraya park ediyorum.
Tamam.
Kaçacağımız zaman bu arabayı kullanacağız yine.
Çok yakında duruyorum ha. Araba yakında olsun.
Tamam tamam.
Hadi. Kanka silahını çeksene, ne duruyorsun? Hazır ol, dalışa geçeceğiz.
Gel hadi hadi hadi.
Hadi dalıyoruz.
Geber lan.
Oh.
<laughs>
<laughs> Hallettik bu işi. Kanka e, anahtarları al, al hemen buradan. Anahtar mı alalım, bomba mı?
Dur dur dur. Nerede? Hangisi oğlum anahtar? Hangisi lan?
Ya, panik olma. Sen, bomba vardı yukarıda, gel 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 kasa. Ya ne acemi bir şey olduk biz. Var ya şimdi birazdan polisler gelmek üzere. Patlat burayı.
Lan bomba arabada kaldı. Allah kahretsin, bekle.
<laughs> Gitti. Polisler geliyor.
Dur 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 dur. Ah.
Adam öldü galiba. Kanka adam ölmüş müdür?
Tamam sıkıntı yok. Lan bize ne oğlum, gel boş ver. Koyuyorum, hazır mısın?
Koy.
Dikkat et, pusuya yat, pusuya yat. Patlatacağım suratına.
Patlat.
Şarapnel gelir.
Oh gel gel patladı. Oh.
İt it şunu. Ah.
Oh.
Lan ne oluyor lan?
Aha alarm çalıyor.
Tamam tamam tamam, şurada bir tane daha kasa var.
Hii. Ya bir bizi patlatacaksın.
Lan nereye attım?
Kanka.
Çabuk ol, çabuk ol. Lan nereye düşüyor lan bu bombalar?
Kanka. <laughs> Kanka.
Gel buraya gel.
Kanka bizi patlatacaksın ha.
Patladı patladı, çabuk al al al.
Gel gel hadi içeri girelim, paralar alalım.
Polisler gelmiş apartmana, polisler gelmiş.
Ne? Kanka sen şu ya nereden geldi polisi ya?
Oğlum girişte.
Ne polisi?
Aldım parayı. Çabuk çabuk çabuk.
Al gidelim. Hadi kaçalım kaçalım. Zengin olduk artık. <laughs>
Allah.
Hadi kanka. Aa, birisi var.
Çabuk çabuk çabuk.
Geber geber geber. Kaçalım.
Kanka gel gel gel. Araba şurada, araba şurada, çabuk.
Nerede? Polis geliyor mu? Yok gelmiyor.
Atla atla atla.
Atladım atladım. Aha polis geldi.
Lan peşimizde. Ah!
Allah! Polis takıldı peşimize.
Kanka çabuk çabuk.
Ay, geliyor polisler peşimizde.
Kanka ateş ediyorlar. Lan teker vuruldu.
Ben de ederim ola. Ne?
Kontrolden çıktık, teker vuruldu.
Allah! Suya düştüm. Oh. Kanka neredesin?
Ah! <laughs> Vuruldum.
Yaralandın mı?
Ay. Ay. Pratik.
Bu size son uyarım.
Ah!
Etrafınız sarıldı. Teslim olun.
Tamam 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 polis. Polis hanım. Teslimiz. Arkadaşım yaralandı zaten.
Kalk bakalım numaracı seni.
Ayağım, ayağım.
Geçin arabaya çabuk yürüyün.
Gel kanka gel. Yakalandık.
Allah kahretsin, yakalandık.
Şimdi sizi tutuklayıp bir güzel hapsi boylatacağım.
Bırakın lan bizi. Ulan hapse atmış olabilirsiniz ama benim sakallarımı kimse kesemez lan.
Lanet olasılar. Bizi kapadınız buraya yine.
Ah! Vurdu lan, omzumu vurdu.
Konuşmayın be. Kesin sesinizi. Sonsuza kadar burada kalacaksınız siz. Sonsuza kadar.
Sen öyle zannet.
Kesin sesinizi bakayım. İşim gücüm var.
Tamam tamam.
E, e, abla, abla bizim karnımız acıktı biraz.
Tamam bağırma lan.
Bir şeyler getir.
Avucunu yalarsın.
Ne?
Hiç de bir şey yok size.
Aç mı gebereceğiz?
Lan pırasa getir bize, pırasa yok mu?
Yani getir de otlanabiliriz de yani. Ot da getirebilirsin. Kanka ne yedin de tuvalete oturuyorsun ya? <laughs>
Ben girmeden önce son belki yemeğimdir diye iyi yedim de.
Ha.
Oğlum ne yapacağız buradan ya? Ne yapacağız burada ya?
Bilmiyorum ki ne yapacağız. Kaldık işte. Bir plan yapacağız yine. Hayatımız plan yapmak üstüne.
Şu var mı yanında kadın tokası falan bir şey var mı? Şunu açmaya çalışayım şurayı.
Bende hiçbir şey yok. Her şeyi aldılar biliyorsun girişte.
Ben buraya girmeden önce kanka ne yaptım bil bakalım.
Ne yaptın?
Hapishaneye düşeriz diye hapishane planlarını aldım. Beynime yazdım kardeşim.
Sen bu işlerin uzmanısın her zaman biliyorum. Hmm, vardır senin bir planın yine.
Aynen.
E, kaçalım o zaman kanka, bir yol bul da kaçalım hemen. <laughs> Tabii.
<laughs> Kaçacağız ama nereden biliyor musun?
Nereden?
<laughs> Bak buradan.
Nasıl? E burada ne var ki?
Oğlum ne demek ne var ki? Bak şimdi.
Bu bir halı galiba.
Bir dakika.
Ne?
Önce bir stilimi güzelleştirmem lazım. Oh, sakalımı çıkartayım.
Aa, sakalların çıktı.
Aynen kardeşim. Ben zorlayınca sakallarımı çıkartabiliyorum.
Benim niye çıkmıyor acaba sakallarım?
Şi- Şimdi de burayı çıkartacağım.
Vay!
Oh.
Kanka ne yaptın?
Çabuk çabuk. Çabuk geliyorlar. Çabuk çabuk çaktırmadan gel.
Dur, gelen var mı? Hiç kimse yok yok yok. Oh!
Hadi hadi hadi.
Oo kanka var ya sen. Ya burayı nasıl açtın?
Şşt, oğlum burayı bilen yok.
Aa! Şuraya baksana. Tünel kazmışlar bizden öncekiler.
Gel abi yavaş yavaş gel.
Geliyor.
Ee, şşt, çok ses çıkartma ha, burası caddeye çıkıyordu galiba.
Öyle mi? Dur bakalım.
Dur açıyorum kapıyı.
Kanka dur, yavaş yavaş aç.
Ee, lan.
Ha, çıkıyor. Aa, aa, aa!
<laughs> Sizi salaklar sizi. Buradan kaçabileceğinizi sandınız. <laughs>
Kanka yakalandık mı yoksa?
Aynen öyle kanka. Kaçamadık. Kaçamadık. Allah kahretsin. Niye akşamı beklemedik?
Buradan asla kaçamazsınız. Hadi geldiğiniz yere geri dönün şimdi. Sizi salaklar sizi. <laughs>
<laughs> Gidelim.
Gel gel.
<laughs> Kaçamadık. <laughs>
Çok akıllı bir polis bu.
Kanka ne yapacağız? Bu plan suya yattı.
Kanka başka bir planım daha var ama merak etme.
Başka planın ne? Kanalizasyon mu?
Kanka dört... Yok kanka dört ay bekleyip çıkarız.
Ha, çok iyi bir plandı.
Uy.
<laughs> Dört ay beklermişiz. Ben dört ay bekleyemem. Çaremiz yok. Dört ay bekleyeceğiz. Anne tren geldi.
Heh, tamam tamam oğlum.
Bir binelim mi?
Heh. Bin, binelim oğlum.
Ah tamam.
Anne kapı kapandı.
O oğlum oğlum insene insene oğlum.
Anneciğim. Kaydım burada anne.
Hayır oğlum.
Kurtar beni. Anne.
Gel buraya, hayır.
<laughs> Anne. Kaydım. Annem gitti. Annemi kaybettim. Tren aldı götürdü. Ben bu yerde kaydım. Yardım edin. Yardım eden yok mu? Yardım edin.
Ya çocuk ne bağırıyorsun ya? Başım şişti.
Ya abi, annem trenle gitti, ben burada kaydım. Evimi bulamıyorum. Yardım edin bana.
Ya bana ne, kendi derdin ya.
Ne kötü bir abisin sen.
Ya vallahi hiç yapacağım bir şey yok. Kendi derdin.
Tamam öyle olsun. Anneciğim neredesin?
Boş boş ağlıyorsun burada.
Annem bulur beni ya. Annem belki gelir bulur beni. Nerede kaldığımı biliyor nasıl olsa. Anneciğim gel bir an önce, gel beni kurtar.
Gel hayatım gel.
Anneciğim, anneciğim gel artık. Burada kaldım, çok günler geçti. <laughs> Annem unuttu galiba beni. Anne,
Hayatım bak buradan kalkıyor metro gel.
Ha iyiymiş burası ya.
anneciğim, anne, annem.
Ya of, dilenci çocuklar buraya kadar düştü mü ya?
Abi ben dilenci değilim.
Oğlum neyin var senin? Para mı istiyorsun? Dur vereyim.
Hayır. Hayır, para istemiyorum. Annemi istiyorum. Annem beni burada unuttu. Trene binerken ben binemedim.
Allah Allah. E annen o zaman gelir oğlum. Kaç gündür buradasın?
Gelmedi. Kaç gündür bekliyorum.
Vah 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 ya. Çok üzücü ya. Bey bu çocuğu burada bırakmayalım ya lütfen.
Ya hanım hırlı mıdır hırsız mıdır bilmiyoruz ki ya.
A
Emin olamadım, azıcık daha konuşalım da.
Ya el kadar çocuk nasıl bir şey ya.
Oğlum.
A abi, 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 abla.
Baksana ne kadar masum.
Annemi bulur musunuz? Ne olur annemi bulun.
İyi peki. Hadi gel bakalım bizde. Bugün misafirimiz ol en azından.
Hani? Tamam. Teşekkür edeyim. Beni anneme götüreceğiniz değil mi?
E, evet oğlum hiç merak etme, hiç üzülme bak. E, nasıl ağlıyor yavrucak bak görüyor musun bey ya, kıyamam. Ağlama ağlama bak ben de senin bir teyzenim, bu da senin bir amcan. Sana çok iyi bakarız, davranırız, anneni de buluruz, tamam mı?
Sağ olun. Sağ olun.
O...
Teşekkür edeyim.
Hah bey bey metro geldi, koş koş.
Üzülme güzel oğlum, üzülme. Heh, hadi hadi hadi.